Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir multimetre, bir de bir şarj kablosuna bakacağız. Şarj kablomu size göstereyim ama mükemmel bir şarj kablosu. Bakın şu. İlk başta bunun neresi mükemmel olabilir diyeceksiniz. Deyin bakalım siz. Siz dersiniz de. Bir şey demeyeceğim diyeceğim de şimdi. <laughs> Dersiniz öyle dersiniz de. Ah, al al. Şarj aleti gör biraz. Şarj aleti gör. Siz bence hayatınızda böyle şarj aleti görmemişsinizdir ya. Bu arada şarj kablosu abi bakın. Bildiğiniz şarj kablosu. Şuna bakın, şuna şuna. Arkasında kalp var. Siz hayatınızda böyle şarj kablosu gördünüz mü söyleyin bakalım. Hı? Gördünüz mü? Bence görmemişsinizdir. Neyse şimdi ışığımızı tekrardan açalım. Hı. Ortam biraz karanlık çünkü normal ampul kullanmıyorum. Şöyle şunu şöyle koyayım. Şöyle tam telefonun yanına. Bu arada arkadaşlar tripod kullanıyorum. Evet. Şunu da kardeşim bana hediye almış. Ona hediye almıştım zaten. Siz göreceksiniz. Yansın mı da bakalım. Bakın. Yapay mum efekti veriyor. Neyse masamızı temizledik. Şimdi rulleri oraya getiriyorum. Bir tane de arkadaşlar o kabloyu almıştık. O kabloyu almıştık. Evet, multimetremiz. Bakın bir de arkadaşlar bir sürü silikon almıştık da bunları şimdi incelemeyeceğiz. Zaten incelesek ne olur ki? 7 mm kalınlığında. Şimdi arkadaşlar. Durun bir dakika, ben göremiyorum da şeyi. Durun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunun tamir videosu gelecek. Bunun şarj soketi yok bakın. Koptu. Evet gözüküyor, tamam. Şimdi arkadaşlar durun şuradan bakayım da. DCB, ACB, DCA, HFE, bir de kısa devre şeyi, data hold şeyi de var. Bu modelini bilmiyorum. Linkini aşağıda açıklamalara koyabilirim. Şimdi kutusunu beraber açalım. Bakalım içinden pil çıkacak mı ya da pil gibi şeyler. Ben hiç bakmadım bu arada arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Ne diyor? Back. Aa, arka ışığı da varmış bunun. Zauss'muş markası. Evet, kutusunu açtım. Şu anda bir yandan şeye bakıyorum. İlk önce şeyler, ilk önce şu şeylerimiz geliyor bizim. Bunlar zaten klasik şeylerimiz. Elektrik ölçme kablolarımız falan. Sonra bizi multimetremiz karşılıyor. İçinden başka çıkacak bir şey var mı? Var. Evet. Pil koymuşlar. Helal be. Neyse pilimizi de şuraya koyalım.
Başka ne çıktı? Kullanma kılavuzu. Bakalım bir. Ben arkadaşlar kullanma kılavuzlarını okurum. Bir şey var mıdır acaba ya bunun? Ben okuyayım da size geleyim arkadaşlar. Ben şimdi sizi uğraştırmayayım da. Ne diyor? AC gerilimi 2 volt, 20 volt, 200, 750 volt ölçebiliyormuş. Doğrulukları da bayağı iyi. DC akım ölçümü kademe 200 miliamper. AC akım 200 miliampere kadar çıkıyor. LCD'ymiş. Ekranda akü simgesi varmış akü ölçmek istediğimizde. Direnci de 200 mü 2000 mi neymiş direnci. Evet, kullanma kılavuzumuzu okuduk kısaydı. Kutu içeriğinde bakın. Kısa göstereyim, başka bir şey yok. Bir şey göstermek istediğimde zaten buradan gösterebilirim. Şunun içine atayım kullanma kılavuzunu arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Ama pil çıkması yani normal ya. Ne dersiniz arkadaşlar, yorumlarda yazın. Yani normal. Evet, bu ne? Paketimiz nerede? Aa, arkadan tutacağı var bir de. Ha. Böyle ilk önce bir pilimize bakalım. Açabilirsem paketini. Nerede bunu paket açma şeyi? Şuralarda mı? Heh, şuradaymış. Kusura bakmayın, makas da yok da. Biz her şeyin paketini olduğu gibi açarız. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 100 aboneye az kaldı. Az kaldı diyorum. Çok az kalmadı. 50 aboneye de az. Çok az kaldı 50 aboneye. 41 aboneyiz şu anda. Evet. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şunun şeyini daha iyi görebilmek için şunu şöyle yapalım bakalım. Isıttı. Tamam, o zaman pil dolu. Isıttı mı? Isıttı. Tamam. Pilimiz arkadaşlar dolu. Dolu dolu hem de. Şimdi arkadaşlar kıyamıyorum bu paketini açmaya ya. Dur hadi bismillah. 3, 2, 1. ASMR videosu gibi oldu. Oh, pırıl pırıl ya. Pırıl pırıl ya. Bunun pilini sökmemiz gerekiyor takmak için değil mi? Vida kısmı nerede? Ha, şurada. He, anladım. Arkadaşlar şimdi nasıl şey yaptığımızı anladım. Şu kılıfıymış bunun, bakın. Ana, kılıfı da varmış. Hiç beklemiyordum. Evet, şu anda pil soketimiz şurada. Ben de güzel. Dışarıya çıkartıp takabiliyoruz. Pilimiz neredeydi? Ha, şurada.
Takabilirsem pilini. Daha önce kurcalanmış bir ürüne benzemiyor. Bu da gerçekten neyi kurcalanacak ki? Ha, pili direkt buraya oturdu ya. İyi ya, pili direkt buraya oturdu. Çıkartırken biraz zor olur da bence oturması daha iyi. Geçin şuraya. Geçmiyor. Bakalım çalıştı mı? Yok. Ana çalıştı. Ana. Dur neyse şuna bakarız şimdi. Dur. Hı, tamam ya, kapanıyormuş. Evet. Bence kılıfı olması çok iyi ya. Düşse bir şey olsa hiçbir şey olmaz en azından. Şimdi arkasında tutacağı var dedik. Güzel. Kaydırmaz düzeyde var. Şunun paketini geri kapatalım. Kutusu nerede bunun? Burada. Evet arkadaşlar, kablo orada açılmayı bekliyor. Bunu iade etmem ben. Asla iade etmem. Şimdi kablo geldi ya buraya. Arkadaşlar burada arkadaşın düzeyini göstermek için şöyle yapabilirim. Bakın. Hold şeyi varmış burada, bakın. Böyle arka ışığı var. Aa, bir de yumuşak sönüyor. Neyse şunları açalım bir. Bakalım kablo uzunluğu ne kadar. Güzel ha. Bir dakika kalitesine bakacağım ya ben. Ana bir dakika arkadaşlar. Önce lehim makinesi videosunda şey yapmıştım. Lehim makinesi kutu açılım videosunda kokusuna bakmıştım. Şunun kokusuna bakamadım. Bir dakika. Yani aman aman kokmuyor da. Kokuyor biraz. Çok az kokuyor ya. Şunu şuraya koyayım da. Kablosuna bakacak olursak kablosu bayağı kaliteli hissettiriyor bu arada. Bakın zaten zor bükülüyor, bak bak. Bakın. <clears throat> Zor bükülüyor gördüğünüz gibi. Ha, çok azıcık bir koku var. Desibel olarak söylersem neredeyse 20 desibel gibi bir koku var ya. Niye böyle bir şey dedim de anlamadım. Şimdi bunun elektrik şeyi nerede? Eksisi artısı nerede onun ya? Hı, anladım. Şurası. Heh, burası eksi. Hı, şurası da artı, bakın enerji işareti var. Burası da eksi olması gerekiyor. Hı, tamam bakalım.
Ya bunun ötme yeri nerede? Ya burası mı ötme yeri ya? Tamam. Aa, sürtmeyle ne kadar elektrik gösterdiğine bakıyor. Yani bu kaç volt mu vereceğini seçiyor, anlamadım. Şeyimiz nerede bizim? Nedir onun adı? Şu adaptörümüz ha. Adaptörü gelin. Dur bakalım ya. Şuraya değdirirsek. Dur şunu 200K'ya alayım da.